amına yaman deşil filmora abde kedi yaman dem goni cana beni beni yaman deşil demora ben o yaman deşil filmera yaman deşil demora taş dolu alem dergidir taş dolu şunu amına asma bir yedi her biri nobi şeyşi nobi sallallahu

मजदूर हिजला कोल सल्लल्लाहु अलैहि و سल्लम और चीज़ का उन्हें लिखे एक और आलम के लिए वसीयत को न चेंज